Evet, günümüzden herkese hayırlı günlerimiz olsun. Şöyle Karadeniz'in güzel yayla tepelerini göstereyim. Şöyle güzel yine Karadeniz'imizin, güzel memleketimizin güzel binalarını şu şekilde şöyle bir göstereyim canlarım. Nasıl bir güzel hava, serin. Maşallah, maşallah, maşallah. Sübhanallah. Ya Resulallah. Memleketim, vatanım, toprağım. Şöyle yakınımıza çekeyim bakalım. Nasıl bir güzel. Bu Çamlı merkez. Güzel memleketim. Burası Ordu, Fatsa, Korgan, Çamlı merkez. Buyursun herkes. Vay, vay, vay. Kim tutar seni kız? Evet canlarım. Maşallah şöyle ağacımızın şu güç, güzel yeşilliğine bakın canlarım. Çok süper, süper, süper. Süper canlarım. Süper canlarım. Bunlar bizim Karadeniz'imizin dağısı, bayırı. Nasıl bir güzel değil mi canlar? Yeşil alanlar şöyle maşallah, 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 maşallah. Evet canlarım. Nasıl bir güzel deremizin özü ye. Karadeniz'in güzel yerleri. Maşallah. Nasıl buldunuz canlar? Çok güzel. Evet. Vallahi billahi kim tutar seni? Karadeniz'in güzelliği. Şuna bak, vay vay. Evet canlar. Evet, Karadeniz'imizin güzelliği canlarım. Herkese kucak dolusu selam olsun. Benim güzel varlıklarım, benim güzel takipçilerim. Yüreğinizi, kalbinizi öpüyorum güzel kalpli insanlarım. Can kardeşlerim, can bacılarım. Şu ağacımızın yeşilliğini göstereyim şöyle. Nasıl güzel değil mi canlar? Vallahi maşallah.